Sevgili arkadaşlar merhabalar, ben Profesör Doktor Murat Binbay. Uzun süredir YouTube videolarında sizlerle birlikte değildik. Bu videoları tekrardan başlatma kararı aldık ve ilk videomuzun konusu 7 santimin altındaki böbrek tümörlerinde ne yapalım? Böbreği koruyalım mı yoksa böbreği alalım mı? Genellikle böbrek tümörleri 7 santimin altındaki böbrek tümörleri hastalara herhangi bir bulgu vermez. Bu yüzden yapılan rutin check-up sırasında veya bir dahiliye doktoruna herhangi bir sebeple gittiğiniz zaman yapılan ultrason sırasında ortaya çıkar. 7 santimdeki bir böbrekte bir kitle olduğu zaman tabii ki bunun ultrasondan veya tomografiden bunun bir kanser mi yoksa iyi huylu bir kitle mi olduğunu anlamayız. Bu yüzden de genellikle daha ileri araştırmalar yaparız. Kontrastlı tomografiler veya MR'lar çekeriz. Böyle bir kitle eğer kontrast madde tutuyorsa daha çok böbrek tümörü ile ilişkilendirilir. Karşımıza 5 tane böbrekte kitlesi olan bir insan gelse bunların 4 tanesinin sonucu kanser olarak gelmektedir. 7 santime kadar olan böbrek kanserleri evre 1 kanserler olarak tarif edilir. Yani erken yakalanmış, halk deyimiyle erken yakalanmış kanserler olarak tabir edilir. Ve bu kanserlerin metastaz yapma olasılığı düşüktür. 7 santimlik bir kitlenin metastaz olasılığı %15-20 arasındadır. 3 santimin altındaki bir böbrek kanserinin metastaz riski ise %5'lerdedir. Sonuç olarak evre 1 kanserlerde kanserin tedavisi kanserli olan dokunun çıkarılması prensibine dayanır. Burada biz ne yapıyoruz? Burada biz kanserli olan dokuyu çıkartıyoruz ama en büyük soru işareti bütün böbreği mi çıkaralım yoksa böbreğin içerisindeki kanserli alanı mı çıkaralım? Dünyada organ koruyucu tedaviler son yıllarda çok gündeme geldi. Bunlar meme kanserinde ve diğer kanser türlerinde oldukça da bu tarz yaklaşımlar yer buluyor. Böbrek kanserinde ise bizim elimizde 20 yıllık bir veri var. Yani 20 yıldır biz kanser nedeniyle tüm böbreğini aldığımız veya kanser nedeniyle sadece böbreğin içindeki kanserli dokunun aldığımız hastaların verisine sahibiz. Sonuç ne diyor? Sonuç şu. Tüm dünyada hemen hemen tüm çalışmalarda tüm kanserli böbreğin hepsini de alsanız yoksa güzel bir şekilde sadece böbreğin içindeki kanserli alanı da alsanız sonuçlar aynı. O zaman neden biz böbreği feda edelim? Böbrek dokusu önemli bir doku. Belki burada aklımıza şöyle bir soru gelecek. Ya iki tane böbreğimiz var. Bir insan bir böbrekle de hayatını sorunsuz bir şekilde sürdürebilir. Evet arkadaşlar haklısınız ama öte yandan şunları da göz ardı etmeyin. Yüksek tansiyon, şeker gibi ek hastalıkların insidansını düşündüğümüz zaman birçok insanda bunun olduğunu biliyoruz. Yine böbrek taşı hastalığı, böbreği bozan diğer hastalıklar da oldukça sık oranlarda gözlenmekte. Her ne kadar belli bir yaştan sonra İki tane böbreğimiz var gibi dursa da fonksiyonlarına baktığımız zaman aslında iki böbrek yerine birçok insan bir buçuk hatta bir böbrekle hayatını idame ettirme. Bu yüzden de böbrek dokusu gerçekten önemli olabiliyor. Özellikle de 7 santimin altındaki kitlelerde bu hastaların çoğu tümörü alındıktan sonra normal bir şekilde hayatına devam ediyor. Ne oluyor sonra? Sonra işte böbrek dokusu son derece önemli hale geliyor. Bu yüzden hastayı kanserden kurtarıyorsunuz. Fakat hasta bir yanda diyaliz problemleriyle veya kronik böbrek yetmezliğinin ona getirdiği ek hastalıklarla uğraşmak zorunda kalıyor. Bu yüzden de artık Avrupa ve Amerika kılavuzları, üroloji kılavuzları şunu söylüyor. Bir insanın 7 santimden küçük bir böbrekte kitlesi varsa bunun için böbreğini feda etmeyin. Sadece kanserli olan alanı alın. Buradaki yöntem önemli değil. Böbreğin korunması esas plan. Belki de aklımıza şöyle bir soru gelecek. Madem öyle neden tüm doktorlar, tüm hekimler böbreğin korunmasına bu kadar önem göstermiyor? Çünkü en önemli problemlerden bir tanesi şu. Böbreği kısmi olarak, yani kanserli alanın alınıp da geri kalan böbreğin korunması teknik olarak zor bir iş. Çünkü hastaların ameliyattan sonra kanama riski, açılan idrar kanallarından idrar kaçak riski gibi komplikasyonlara hastalar açık hale gelebiliyor. Bu yüzden de birçok hekim arkadaşımız aslında daha garanti bir yol olan böbrekteki kanserli alanı almak yerine tüm böbreği almayı kendileri açısından ve tabii ki hasta açısından tercih edebiliyor. Ama şunu unut, böbrek yetmezliği pozisyonuna gelen bir hastada böbrek dokusunun ne kadar değerli olduğunu biz günlük hayattan da biliyoruz. Bu yüzden böbreği kolay kolay feda etmememiz gerekiyor ve bu açıdan da sizlere mesajım şu. Eğer 7 santimin altında bir böbrekte kitleniz varsa böbreğinizi feda etmeden önce böbrek koruma yapılabilir mi yapılamaz mı konusunda birkaç tane görüş almanızı, birkaç tane bu konuda deneyimli hekimin görüşünü almanızı sizlere kuvvetle öneririm. Hepinize iyi günler dilerim.